Merhaba çocuklar. Göster bakalım balonlarını. Bakın ben Baran'a ne aldım. Harika kanatların köpüğünü aldım. O da üflüyor, köpük yapıyor. Merhaba der misin arkadaşlarına? Demeyecek misin? Göster bakayım köpüklerini. Evet. Üfle hadi, balon çıkart bakalım. Olmadı. Bir daha yap. Bir daha. Ver ben yapayım. Ver bakayım. Açamıyorum. Ben de yapamadım Baran. Sen yap bakayım. Yap bakayım anneciğim. Bir daha. Sen seviyor musun balonları? Harika kanatları da çok seviyor Baran çocuklar.
Var mı istiyorlar çay isteyen?
<laughs>
Çay bekleyen var mı? Çay.
Ne yapıyorsun öyle? Ne yapıyorsun anneciğim? Üfle bakalım. Ama sağlam üfleyemiyorsun, çıkmıyor köpük. Niye çıkmıyor köpük? Sağlam üfle. Hızlı. Köpürt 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 üfle. Hadi bir daha. Bir daha. Bir daha. Nereye bakıyorsun? Aa. Yapamıyor musun yoksa sen? Bir daha yap. Bir daha yapar mısın? Barancığım, bir daha yapar mısın? Aa, çıktı çıktı çıktı. Gitti balonlar. Şimdi biz bunlarla oynamaya devam edelim çocuklar. Siz de annenize söyleyin, alsın size bu harika kanat köpüklerinden. Öpücük at arkadaşlarına. Aferin benim oğluma. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.